Zilhicce kurbanın da içinde olduğu, resmi farz hacılığın gerçekleştiği zaman dilimlerin olduğu mübarek bir aydır. Haram aylardandır. Hürmetli, çok değerli bir aydır. Hiçbir gün ve gecede yapılan ibadetler, şu mübarek 10 gece ve 10 günde yapılan ibadetler kadar Allah'a tatlı, şirin, kıymetli olamaz demiş Peygamberimiz ya. Mübarek Peygamber diyorlar ki, ya Resulallah daha evvel demiştiniz ki cihat, Allah yolunda şehitliğin arandığı o savaş, böyle bir ibadet yok demiştiniz. Bunun mislini bulamıyorum demiştiniz. Ne yapacağız demişler. Demiş ki yine aynısıdır dediğim dediktir. Ama demiş bu bir kısa dönem içindir. Bir sezon, 10 günlük. Mevsim sonu indirimli satışlar gibi düşünün. İslamik festival olsun. Yani ibadetin her türlüsü Allah'a çok şirin, çok tatlı geliyor ya. Bu günlerde yapacağınız her şeyi Allah'a muhabbet amacıyla yapın. Birisi sizin için ölse belki hislenir, ağlar. Ve çok onu sevgide hiç kimseyle onu tartışmazsınız. Ben onu tartışamam dersiniz. Değil mi dersiniz? Vallahi billahi canını Allah'a veren şehit ne kadar Allah tarafından seviliyorsa, yarın akşamdan itibaren kurban kestiğiniz günün akşam ezanına kadar cümle ibadetleriniz, cümle hayırlarınız sizi o şehitler gibi tatlı, şirin, kıymetli yapıyor.